Efendim herkese merhabalar. <laughs> Beni tabii ki tanıyanlar var, tanımayanlar var. Benim adım Basketbol Sanatı. Leon Sports'ta bugün bir tarih yazıyoruz ve <laughs> Leon Sports'ta NBA içeriğini başlatıyoruz ufak ufak. Bugün ilk yayınımız tabii ki canlı yayın olarak benim de hatta ilk yayınım, ilk tecrübem olacak. Güzel bir yayın olur umarım diyelim. Şansınız da olsun. Güzel tahminler paylaşmayı planlıyorum. Analizler zaten hazır. Güzel tahminler sizlere sunacağım. Ama önce tabii ki biraz hani kendimden bahsedeyim. Benim adım Basketbol Sanatı. Dediğim gibi tanıyanlar var, tanımayanlar var. YouTube üzerinde bu mecrada, bu platformda yayın yapmaktayım zaten bildiğiniz gibi. Leon Sports'ta ben de bundan sonra basketbol sanatı olarak bu aileye katıldım ve haftanın belli günlerinde bülten tabii izin verdikçe, bülten güzel oldukça ben de sizlerin karşısına çıkıp NBA ile ilgili yoğun analizlerimi güzel böyle güzelce yorumlayıp efendim sizlere kendi fikirlerimi sunacağım. Güzel olacak umarım diyelim. Yeni tabii ki bir girişim bu. Yani hemen zaten bildiğiniz gibi videonun açıklamalar kısmında işte yorumlarda vesaire görebileceğiniz kanala sabitlenmiş linklerden de hepimiz zaten bütün <laughs> buradaki Leon Sports ailesindeki yayıncıları takip edebilirsiniz. Kanallarımıza abone olabilirsiniz. Ben yavaş yavaş yayına geçmeden de hepinizden bir beğeni bırakmanızı rica edeyim. Yorumlarınızı da tabii ki bekliyoruz. Güzel hatta bir yorum sorumuz da olacak. Birazdan oraya da geçeriz. Yorumlarda bir sizden böyle kendi fikirlerinizi bekleyeceğim bir maç hakkında. Aynen hatta geçelim. Günün kazananı sizce kim olur? Sorumuz bu. Bu sabaha karşı hatta saatini de söyleyeyim. Sabaha karşı 3'te başlayacak olan Miami Heat Los Angeles Clippers müsabakasında maçı sizce kim kazanır? Benim size de sorum budur. Yorumlara bekliyoruz. Kendi fikirlerinizi maça dair uzun uzadıya yazabilirsiniz, fark etmez. Skor olarak da yazabilirsiniz. Fark etmez. Maç sonucu 1, maç sonucu 2 tarzında da olabilir. Hiç fark etmez. Yorumlarda sizlerin desteklerinizi bekliyoruz. Beğeniyi de bırakalım lütfen. Yani sadece bu videoyu değil, işte gönderiler kısmında bekliyoruz. Keza dediğim gibi sabitlenmiş yorumları da bekliyoruz. Ben yavaş yavaş altyazıda hatta şu an çok güzel, değerli bir altyazımız var. Yorumlarınızı, işte beğenilerinizi bekleyerek ben ilk maçımıza geçiyorum ufak ufak. Atlanta Hawks kendi sahasında Charlotte Hornets'ı ağırlıyor. Sabaha karşı 2.30'da başlayacak olan bu müsabaka. Tabii ki NBA'de gecenin seyir zevki açısından böyle tat vermesi gereken maçlarından biri. Çünkü çok da eksik olmayacak bu iki takımın müsabakasına. Önce tabii her zaman benim <laughs> basketbol sanatı tabii ki izleyicileri bilecektir. Benim geleneğimdir. Önce eksiklerden başlarım. Genel bir toparlama yaparız. Eksiklerden başlayalım. Atlanta Hawks cephesinde Jalen Johnson sezonu kapatan oyuncunun yokluğu devam ediyor. Onun dışında çok önemli bir eksik olmayacak. Ana yıldızlar Trae Young, işte Onyeka Okongwu, hatta son maçı kaçıran Caris LeVert gibi isimler sahada olacak. Dyson Daniels vesaire gibi isimler sahada olacak. Charlotte cephesinde ise yine sezonu kapatan Brandon Miller ve Tre Mann gibi isimler olmayacak ama ana yıldızlar yine LaMelo Ball, Miles Bridges gibi isimler sahada olacak. Bu isimlerin tempo yaptığını bol bol göreceğiz. Atlanta Hawks cephesinde şimdi şöyle bir bakış atalım ev sahibi cephesinde. Son 5 maçının 4'ünü kazanan bir ev sahibi ekip var. Tabii ki son kazandığı 3 maçı üst üste İç sahada kazandı. 2 defa Indiana'yı mağlup etti. Son maçında Philadelphia 76ers'ı mağlup etti. Hepsinde 120'yi aşan bir Atlanta Hawks takımının izliyoruz, görüyoruz ve Atlanta Hawks'u zaten biliyorsunuzdur hepiniz. Hepinizin malumatı. Ligin en tempolu, en hızlı, işte hatta yani NBA'in kendi resmi sitesi üzerinden de kontrol edebilirsiniz. Ligin en hızlı, en tempolu basketbol oynayan, işte şut süresi zaten bildiğiniz gibi 24 saniye. Şut süresinin işte ilk 8-9 saniyesinde top potaya atmaya, karşı potaya getirmeye çalışan bir takım. Charlotte Hornets'a baktığımızda ise Charlotte'da son 5 maçında 3 mağlubiyet, 2 galibiyet aldı. Şu anda tabii ki Doğu Konferansı'nda onlar biraz tanking'e yatmış durumda. Yani işte yavaş yavaş maçlarını hızlıca kaybedip sezon bitiminde draft'tan işte en iyi sırayı en iyi sırada seçme hakkını kazanmak isteyecekler. Son iki maçında kazanan bir Charlotte var. Gerçi yani son maçlarında özellikle Miami deplasmanında çok önemli bir sürpriz yaptılar. Tabii ki bu sürprizi LaMelo Ball ve işte Bridges'ın önderliğinde yaptılar. Bugün yine Atlanta deplasmanında bu skor opsiyonları değerli olacak bence. Atlanta'nın da Doğu'da 7. olduğunu ve play-in, playoff, yani mümkünse tabii ki playoff hattında kalmayı kovaladığını söyleyeyim. İki takımdan ben bu gece güzel bir basketbol bekliyorum. Tempolu bir basketbol bekliyorum ve yüksek skor bekliyorum. Bu sezon tabii ki aralarında oynadıkları son maçta düşük skor olmuştu ama aralarında oynadıkları ilk maçta da yüksek skor görmüştük. Yine ben yüksek skorun yanıltmayacağı kanaatindeyim. Trae Young'ın da katkısıyla bu maçtaki o yüzden tercihim Atlanta Hawks Charlotte Hornets müsabakasında 235,5 baremden üst iddaa.com üzerinden paylaşıyorum. 1.55'lik bir orana sahip. Güzel bir orana sahip, yeterli bir orana sahip bence. Barem birazcık tabii ki yüksek ama bence aşılabilir bir barem olduğunda söyleyeyim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Boston Celtics kendi sahasında Oklahoma City Thunder'ı ağırlıyor. Gecenin zaten prime maçı budur. Gecenin yani NBA takipçisi olun ya da olmayın. Bu akşam bir NBA maçı izleyeyim diyecekseniz eğer o maç bu maç olacaktır.
Boston Celtics, Oklahoma City Thunder bir, yani şunu söylersem çok yanlış olmaz sanırım, NBA finali provası olarak da adlandırabiliriz. Tabii ki bu %100 değil ama ya bu iki takım NBA finalinde karşı karşıya gelebilir. Bunun ihtimali var. Bunun da ihtimalini ufaktan <laughs> söylemiş olayım. Önden paylaşmış olayım. Efendim şöyle, Boston Celtics cephesinde son maçları tabii ki kaçıran işte Kristaps Porzingis faktörü var. Bildiğiniz gibi çok değerli bir şutör, değerli bir uzun. Bugün hastalık sebeple yoktu ve bugün antrenmana çıktı maç öncesi Jayson Tatum'la beraber. Bu iki isim de aslında sakatlık raporuna baktığınızda belirsiz olarak işaretlenmiş durumda ama ben bu iki ismin antrenmana çıktıklarını gördüm ve zaten maçın da adı Oklahoma, yani maçın rakip Oklahoma olduğu için, büyük maç olduğu için, işte ulusal kanal maçı olacağı için, bütün Amerika'nın gözü, bütün işte dünyanın gözü bu maçta olacağı için bu yıldızların sahada olacağını düşünüyorum. O yüzden Boston Celtics'in bir eksiği olmayacak. Tam kadro son şampiyon bu maça çıkacak. Oklahoma City Thunder cephesinde tabii kötü haber var. Kötü haber tez yayıldı. O da efendim son maçta Denver'a karşı sakatlanan Jalen Williams'ın yokluğu. Jalen Williams, yani takımın zaten yani ana yıldızlarını, ana oyuncularını saydığınızda Shai Gilgeous-Alexander ve Jalen Williams. Hemen Shai'nin arkasından Jalen Williams geliyor. Onun sakatlığı var ve hatta işte koçun yeni açıklaması dönüş tarihi de belirsiz. O yüzden Jalen Williams'ın yani acil şifalar diliyoruz kendisine ama onun yokluğunu Oklahoma hissedecektir. Tabii ki geniş bir kadroya sahip olsa da hissedecekler diye düşünüyorum. Alex Caruso'nun da belirsizliği var. Başka önemli bir eksikleri olmayacak. Boston son 5 maçını kazandı ligde. Doğu Konferansı'nda ikinci, muhtemelen de Doğu Konferansı'nda yani sonuçta Doğu'nun birincisi Cleveland Cavaliers'ı geçme ihtimallerini düşük gördüğüm için Doğu Konferansı'nı muhtemelen ikinci tamamlayacak bir Boston Celtics'i görüyoruz, izliyoruz diyelim. Biraz rahatlar o koltukta. Boston Celtics düzeltiyorum. Oklahoma City Thunder cephesine geçtiğimizde ise Oklahoma uzun süreli bir galibiyet serisinin akabinde son maçında iç sahada Denver Nuggets'a mağlup oldu ki yani Denver Nuggets'la üst üste iki akşam maç yaptılar. Kendi sahalarında ilk maçı çok rahat yendikten sonra ikinci maçta iç sahada özellikle maçın ikinci yarısında üçüncü çeyreğin sonlarıyla beraber Oklahoma çok resesif, işte çok çekingen bir görüntü sergiledi. Denver'ın hücumu Oklahoma'yı yıktı ve ilk maçı kaybeden Denver ikinci maç 140 sayı atıp Oklahoma'yı yendi. Oklahoma bu deplasmanda tabii ki de Boston deplasmanına, son şampiyon deplasmanına galibiyet parolasıyla gelecek. Bugün Shai Gilgeous-Alexander'dan da iyi bir performans göreceğimize inanmaktayım ben. Çok zor maç sonunda ben son şampiyonun ama bir şekilde buradan galip çıkacağını, bir şekilde Oklahoma City'yi devireceğini düşünüyorum. Çok zor maç olacaktır dediğim gibi ama ana tercihim bu maçta Boston Celtics'in direkt olarak galibiyeti olacak. İddaa.com üzerinde 1.58'lik bir orana sahip. Bence yeterli, güzel de bir oranı var. Bence denenmesi gereken de bir oran. Zor maç olacak. Bunun tekrardan üstüne vurgu yapmış olayım ama bir şekilde Boston galibiyeti bence son şampiyondan göreceğiz. Jalen Williams de yoktan Oklahoma tarafında diyelim ve bir sonraki maçımız Memphis Grizzlies Utah Jazz müsabakasına Geçelim sabaha karşı 3'te başlayacak olan bu müsabaka. Tabii ki bu maça başlarken çok ufak bir duyurum da olacak. Tekrardan Leon Sports ailesinde NBA yayınlarına efendim başlamış bulunmaktayım. Benim adım Basketbol Sanatı. Hem tabii kendi kanalıma abone olmanızı, işte beğeni atmanızı vesaire rica ediyorum. Hem de tabii ki Leon Sports ailesinde bu videoyu belki yeni gördünüz, bu kanala abone değilsiniz belki. Bu kanalda abone olmanızı, hatta işte kanalın videonun açıklamalar kısmında göreceğiniz sabitlenmiş yorumlarda veya göreceğiniz linklerden efendim yayıncılarımıza, dostlarımıza üye olmanızı, abone olmanızı, hatta işte videolarda beğeni atmanızı talep edeceğim. Beğenileri şöyle thumbs up yapayım, bırakmayı unutmayın efendim. Canlı yayında da beğeni talebi ettik diyelim. Memphis efendim son 3 maçını kazandı. Tabii ki Jaren Jackson Jr.'ın eksikliğini çeken bir Memphis Grizzlies var. Yani takımın Ja Morant, Desmond Bane ve işte bir üçüncü oyuncu saysak, hatta Desmond Bane'in bile belki bu sezon önündeydi. Jaren Jackson Jr. bugün yine olmayacak. Onun dışında son maçı kaçıran hem bir diğer pivot ikilisi Zach Edey ve Brandon Clarke'ın da belirsizliği var. Onun dışında yine 4 numara Santi Aldama'nın da yokluğu var. Yani uzun rotasyonda bayağı sorun yaşayan bir Memphis Grizzlies olacak. Utah Jazz cephesine baktığımızda takımın iyi oyun kurucusu Keyonte George'un bugün oynamayacağını söyleyelim. Onun dışında Jordan Clarkson, Lauri Markkanen gibi isimlerin de belirsizliği bulunuyor ama ne olursa olsun bugün Isaiah Collier bu sezon işte yeni çıkış yapan çaylak isim. Keza pota altında bir dev Walker Kessler sahada olacaklar. Keza ben Lauri Markkanen'in de oynamasını bekliyorum. Bu kadar tabii ki uzun rotasyonda sıkıntı yaşayan Memphis'e karşı Walker Kessler gibi bir dev pivot Utah Jazz'de bayağı bir impact, etki yaratacaktır. Onu da söylemiş olayım. Memphis'in son 3 maçını evet galip geldiğinden bahsetmiştik. Doğu Konferansı'nda düzeltiyorum. Batı Konferansı'nda şu anda 4. sırada yerleşen, 4. sırada olan bir Memphis Grizzlies var. Tabii ki zamanında Memphis 2. sıradaydı ama sakatlıklar vesaire 4'e kadar düştü. Tabii ki çok fark yok. Yani yaklaşık işte bir maç, bir buçuk maçlık bir fark var ikinci sıradaki Denver'la aralarında ama Memphis bir noktada bence Jaren Jackson Jr.'ın dönüş süresi de uzamazsa öne geçecektir. İkinciliği alacaktır. Tabii birinci Oklahoma oldu artık onun yani vazgeçilmez, tartışılmaz bir husus. Utah Jazz ise Utah Jazz tanking takımı. Tanking nedir hani bilmeyenler için? Kaybetmek istiyorlar ve kaybettikçe işte ligin belki en kötü takımı olmak istiyorlar. En kötü takım olurlarsa lig bittiğinde galibiyet mağlubiyet sıralamasında ligin dibinde olursa Utah Jazz'de bir numaradan seçme hakkı daha yüksek olacak en azından yüzdelik bazda. Yani Cooper Flagg geliyor, Duke'lu, kolejli. Onu seçme ihtimalleri artacak. Utah bile bile maç kaybediyor. Bugün tabii ki yani Memphis deplasmanında kazanmak isteseler bile kaybetme ihtimalleri yüksek ama kaybetmeye çıkan bir Utah'ı görüyoruz. Zaten uzun süredir maç kazanamayan bir takım var. Ben bugün bu maçta Memphis'in iç sahada tempoyu yükselten oyununu zaten biliyorsunuz. Utah Jazz'da çok yani yedekleriyle bile olsa tempodan vazgeçmeyen bir takım. Yine yüksek skor bekliyorum. Tabii ki baremlerin yüksek olduğunu belirteyim ama bu yüksek baremlerden de bence üst tercihi yanıltmamalı diye bir düşünceye sahibim. Hemen tercihimi paylaşıyorum. Memphis Utah müsabakasında sabaha karşı 3'te 243,5 baremden üst iddaa.com üzerinde 1.56'lık bir orana sahip efendim. Bence güzel bir oranda olduğunu söyleyeyim. Tabii ki baremin biraz yüksek olduğunu hatırlatayım ama bu iki takıma da daha düşük baremlerden efendim açılmıyor tabii ki <laughs> iddaada. Aptal değil diyelim efendim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Miami Heat kendi sahasında Los Angeles Clippers'ı ağırlıyor. Dinlenmiş Miami, yorgun Clippers'a karşı tabii ki her zaman olduğu gibi efendim eksiklerden başlayacağız. Basketbol sanatında Leon Sports ailesinde efendim NBA yayını izlemektesin. NBA yayını izliyorsunuz şu anda efendim. Eksiklerden başlıyoruz. Hemen takımın adını bulamadığım için yanda <laughs> ufak böyle bir geçiştirmek istedim. Hemen evet, tamamdır. Miami Heat cephesinde efendim şöyle, yani çok önemli bir eksik olmayacağını söyleyelim. Tabii ki birkaç sezonu kapatan bazı isimler vesaire var ama ana rotasyondan ana yıldızlar Tyler Herro, Adebayo gibi, Andrew Wiggins gibi, çaylak Kel'el Ware gibi isimler sahada olacak. Clippers cephesine baktığımızda ise Clippers cephesinde şu anda açıklanan bir sakatlık raporu yok. Dün akşam maç yaptığı için bu takım ama bu takım daha dün akşam maç yaptı. Back to back'in ikinci ayağında olacaklar ve back to back'in ikinci ayağında ne olur? Takımın yıldızı Kawhi Leonard efendim oynamaz. Bugün Kawhi'nin oynamayacağı bir Clippers izleyeceğiz. Zaten Norman Powell'ın takımın şutör isminin sakat olduğunu da söylemiş olayım. O yüzden skor anlamında zorluk yaşayabilecek bir Los Angeles Clippers göreceğimize inanıyorum ben. Dün tabii ki çok tempolu bir maç sonucunda New Orleans Pelicans'a kaybettiler ama New Orleans Pelicans'ın temposundan kaynaklıydı ki ben basketbol sanatında da kendi YouTube üzerinde kendi yayınımda da bu maçın ilk yarı üstüne gitmiştim. Rahat bir kazanç oldu. Clippers'ın son 4 maçında 3 galibiyet aldığını, tek mağlubiyet aldığını söyleyeyim. Üst üste Detroit, New York ve Sacramento'yu kendi sahasında yendikten sonra dün akşam az önce söylediğim gibi Pelicans deplasmanında mağlup oldular. Bugün işte Kawhi olmayacak, Norman Powell olmayacak. Hücumun tüm yükü James Harden, Derrick Jones Jr., Amir Coffey, Kris Dunn ve Ivica Zubac isimlerinde olacak ki yani bu isimler arasında <laughs> baktığınızda zaten hücumda bir etki yaratabilecek sadece Harden ve Zubac var. Harden Zubac'ı besleyecek. Harden belki Derrick Jones'u, Amir Coffey'i besleyecek ama yani bugün dediğim gibi üst üste oynayacakları ikinci maç olacağı için, back to back'in ikinci ayağı olacağı için Kawhi Leonard'ın yanı sıra Bogdan Bogdanovic'in de artık zaten bir kronik sakat kendisi. Eski Fenerbahçe oyuncusu ki Fenerbahçe'de zaten çok güzel performansları da var. Fenerbahçe tarihine kazınmış bir oyuncu. Ama yani son yıllardaki sakatlıklar kendisini çok yıprattı. Bugün o yüzden eksik bir Clippers kadrosu izleyeceğiz. Batı Konferansı'nda 8. sırada bulunuyor Clippers'ta, onu da söylemiş, belirtmiş olayım. Miami cephesine geçtiğimizde takastan sonra tabii ki Jimmy Butler'ı yolladıktan sonra, o Allah'ın cezası adamdan <laughs> kurtulduktan sonra beklenen ivmeyi yakalayamayan ve düşüş ivmesinde, düşüş serisinde olan bir Miami Heat var. Son 4 maçında kaybetti Miami Heat.
Cleveland Cavaliers, Minnesota, Chicago ve Charlotte'a kaybettiler ki iç sahada son iki mağlubiyet, özellikle Charlotte ve Chicago'ya karşı gelen mağlubiyetler yani tuz biber oldu. Bu takım Allah'ın cezası dedirtti adeta. Yani Miami Heat'in ne olursa olsun bu kadroyla bu takımlara mağlup olmaması gerekiyor. Bugün Clippers'a da yakalamışken bir reaksiyon vermek isteyecekler düşüncesine sahibim. Aynı zamanda tabii ki bu bizim yorumlarda sizden de beklediğimiz, kim kazanır diye tahmin etmenizi beklediğimiz maçımız. Bunu da söylemiş olayım. Miami'nin şu an 9. olduğunu Doğu Konferansı'nda ve acil galibiyetlerle tekrardan play-in'i garantileyip playoff hattında kalmayı da en azından istemeleri gerekiyor. Bugün zor maç ama çok yüksek skorlu olmayan bir maçın sonucunda ben Miami'nin galibiyetini ön plana çıkartacağım. Miami Heat bence bu maçı kazanacak. Zor da olsa iddaa konu üzerinde 1.58'lik orandan ben maç sonucu bir tercihini ortaya atacağım diyeyim ve artık son maçımıza ufak ufak geçelim efendim. Son maçımız Portland Trail Blazers kendi sahasında New York Knicks'i ağırlıyor. Son maçımıza geçerken tekrardan Leon Sports ailesini, hatta evet eş zamanlı güzel de denk geldi. <laughs> Altyazı karşıya da geldi. Çok güzel bir sizlerden efendim destek de bekliyoruz Leon Sports ailesine. Beğenileri bırakmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Maçlara dair tabii ki sorduğumuz soru da var ama maçlara dair fikirlerinizi de bekliyoruz efendim. Herhangi bir maça dair olur fark etmez. Keza yorumlarda göreceğiniz, işte videonun açıklamalar kısmında göreceğiniz efendim dostlarımıza da abone olmanızı, bu ailenin parçası olan dostlarımıza da abone olmanızı, beğeni atmanızı efendim kanallarına tavsiye ediyoruz. Tabii ki ben Deniz'in kanalı Basketbol Sanatı'na da efendim bir bakmanızı tavsiye ederiz. Benim de tabii ki kendi gruplarım var vesaire. Bunları tabii ki ilerleyen yayınlarda konuşuruz daha çok sıkça ama oraya bir bakın bence. Güzel bir içerik efendim. Hem NBA için karşınızda olacağım yakın gelecekte. İnşallah uzun vadeli tabii ki olacak. Ölmezsem <laughs> kalmazsam ama hem de Euroleague yayınlarıyla beraber olacağız. Güzel içeriklerimiz olacak. Güzel olacak her şey. Onu da söylemiş olayım. Son maçımız demiştik efendim. Portland kendi sahasında New York Knicks'i ağırlıyor. Şöyle efendim gecenin bana kalırsa enteresan bir sonuç çıkma olan ihtimali olan maçlarından biri. Portland cephesinde tecrübeli kanat oyuncusu Jerami Grant'in olmayacağını söyleyeyim. Onun dışında DeAndre Ayton ve Robert Williams'ın sakatlıkları devam ediyor. Robert Williams'ın bugün dönme ihtimali var ama hani dönse bile maksimum işte 10-12 dakika bandında süre alacaktır. New York Knicks cephesinde ise New York'ta bildiğiniz gibi takımın bir numaralı ismi, ana yıldızı Jalen Brunson'ın ayağını burktuğunu ve en az 2 hafta boyunca olmayacağını sizlere söyleyebilirim. Onun tabii sakatlığında ilk maçta özellikle sıkıntı yaşayan bir New York Knicks vardı ama son maçında Sacramento deplasmanında hücumda hiç zorlanmadılar ve tamı tamına 133 sayı atıp maçı kazandılar. Tabii ki istisnai performanstı. Yani Jalen Brunson varken bile bu takım bu kadar hücumda bazen iyi olmayabiliyor ama istisnai performans olduğunu altını çizmekte fayda var. Biraz sallanan bir New York Knicks'ten söz etmek mümkün. Bugün ben tabii ki Portland'ın çok iyi bir savunma takımı olduğunu söyleyemeyeceğim ama aynı hücum verimliliğini gösterebileceğini sanmıyorum New York Knicks'in bu deplasmanda. New York'un Doğu Konferansı'nda 3. olduğunu ve muhtemelen Doğu'yu 3. sırada tamamlayacağını da söylemiş olayım. Biraz yani o 3. sıradaki rahatlıkları onları böyle rehavete de itebiliyor bazı maçlarda. Onu da söylemiş olayım. Çünkü 2. Boston ve 4. Milwaukee Bucks ile belli bir galibiyet mağlubiyet farkı var. Portland cephesine baktığımızda ise Portland son 4 maçını üst üste kaybetti ve çok güzel bir ivme yakalamışlardı aslında bundan yaklaşık bir ay önce. Play-in hattına doğru, işte playoff hattına da doğru bir koşu yakalamışlardı. Bir koşu yapıyorlardı ama o ivmeyi biraz kaybettiler. Tabii ki zor fikstüründe etkisi oldu. Boston, Oklahoma, Detroit ve Golden State'e mağlup oldular son 4 maçlarında ki bu takımlara da mağlup olursun yani. <laughs> Bu takımlara mağlup olmak çok sürpriz değil. Bugün bence Jalen Brunson'sız bir New York yakalamışken iç sahada da, yani iç sahada iyi oynadığını, iyi olduğunu bildiğimiz Portland bence New York Knicks'i zorlayacak. Düzeltiyorum, Batı Konferansı'nda şu anda 12. ama Batı Konferansı'nda 10. olan, yani play-in'in son sırasında olan Dallas Mavericks arasında sadece efendim 4,5 galibiyetlik bir fark var. 4 galibiyetlik. Orayı bence sezon sonuna kadar kompanse edebilir ki yani Dallas'ın sakatlık durumunu düşündüğümüzde, hatta Sacramento'nun sakatlık durumunu düşündüğümüzde Portland'ın orayı kovalaması lazım bence. Ben bugün bir sürpriz bekliyorum ve Portland'dan kendi sahasında bir direnç bekliyorum. Çok işte sürpriz seven, yüksek oran seven dostlarımız direkt olarak maç sonucu bir tercihinde değerlendirebilir. 2.24'lük oranıyla yüksek bir orana sahip. Çünkü favori New York bu deplasmanda. 2.24'ten maç sonucu bir değerlendirebilir. Benim tabii ki ana tercihim biraz daha gemiyi limana güvenli bir şekilde yanaştırmak olacak. Ana tercihim. Artı 7.5 handikaptan 1, yani Portland Trail Blazers maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum 7 sayı fark yiyebilir. Artı 7.5 handikaptan 1 iddaa komp üzerinde 1.41'lik bir orana sahip. Bence yeterli bir oran olduğunu düşünüyorum efendim. Ama dediğim gibi sürpriz oran seven dostlarımız da direkt maç sonucu bir tercihinde efendim alabilir. Aşağıda da zaten alt yazı olarak da gördüğünüz efendim çok değerli bir beğeni talebi, yorum talebi ve abonelik talebinde bulunalım. Günün kazanan sorusunu da tekrar hatırlatmış olayım. Miami Heat Los Angeles Clippers müsabakasında sizce kim kazanır? Direkt olarak maç sonucu 1, maç sonucu 2 de yazabilirsiniz ya da fikir de yazabilirsiniz. Kendi yorumunuzu da dile getirebilirsiniz efendim yorumlarda. İstişare edelim, yorumlarda buluşalım diyelim efendim. Yayının sonuna geldik. İlk yayınım efendim. İlk yayınım bence fena geçmedi. İyi bir yayın geçirdik. Tabii ki umarım toplamda 5 tane tercih paylaştım. 5 tercihte umarım %100 <laughs> oranı yakalar ve 5'te 5 isabetle ayrılırız. İyi bir netice elde etmeyi umuyorum efendim ve yavaş yavaş huzurlarınızdan ayrılırken efendim tekrardan beğeni talebini hatırlatayım. Yorumlarda buluşalım. Basketbol sanatı bundan sonra efendim Leon Sports ailesinde hem NBA hem Euroleague içerikleriyle karşınızda olacak efendim. Zaman zaman burada olacağız efendim. Yüzümüzü göstereceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Görüşürüz.